Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle bir güzel bir e, son zamanlarda çok popüler olan bir oyunu tanıtacağım. Adı adı Dual. Girelim şöyle. Arkadaşlar, oyun iki kişilik, bence çok güzel bir oyun. Böyle Wi-Fi'den bağlanayım. Gördüğünüz gibi ben buradan telefondan giriyorum. Telefonun adı Quek Pro, e, iPad'in adı ise Emre Z Z Z. Burada yani ka kaç kere yendiğin, kaç kere yenildiğin toplamları yazıyor. Mesela ben e, iPad'de on beş kere yendim, kırk bir kere yenildim. Burada ise tam tersi. kırk bir kere yendim, on beş kere yenildim. Buradan böyle basalım. Arkadaşlar, şu Zaba yazdığı yerden e, buraya tıkladığınızda orada renk seçimi var gördüğünüz gibi. Ben kırmızı alacağım. Hoş bir renk. Ee, arkadaşlar bu oyun güzel bir yanı e, gördüğünüz gibi ş, ş, telefondaki konuşamadım. Telefondaki boyut ekran boyutu kadar burada da gösteriyor, yani ha, haksızlık olmasın diye. Gördüğünüz gibi bir saniye. Şöyle attığım anda hemen geliyor orada. Böyle atıyorsunuz. Ben yani ben bunu, bence çok güzel bir oyun. Böyle renk değiştirin, şöyle bayağı bir atınca böyle yani darbe yiyince renginiz gitgide so soğumaya başlıyor. Diyemedim yani renkli, renginiz gitgide siyahlaşmaya başlanıyor. Ee, e, başka şunu da yeneyim. Gördüğünüz gibi burada siyah, siyah olacağım. Böyle basayım. Ee, yendiğinizde bu, burada victory, burada ise defeat ya da defeat nasıl okunuyorsa def, ben defeat diyorum. Yenilmiş, burada da yenmiş gözüküyor. Arkadaşlar, buradaki şey böyle ters üçgen ve yuvarlak, onlar arkadaşlar paralı. Oyunun bir kötü yanlarından biri niye paralı? Çünkü yani bence e, oyuna point eklense daha mantıklı olurdu. Daha güzel oyundu olurdu. Artı e, çıkalım bir. Telefonla işimiz yok.
Böyle. Duelden başka defend, defense var. Ve istatistiklerimiz var. Burada açma ve reset mi? Reset, reset mi? Reset galiba. Burada unlock var. Burada istatistiklerimiz var. Ee, yirmi altı kere yenmişiz. elli üç kere yenilmişiz. Şu üç W ya da L yazan şeyi ben hala anlayamadım. Musvis on altı. Bu, ee, kaç kere yendim, yenildim. Strike herhalde ard arda. Bilmiyorum. Burada win, e, win pardon saçım gözükmüş olabilir. Win ratio var yüzde otuz iki. E, Wast Western Ratio ise yüzde altmış. Sonra Defense işte diğer oyun. Ee, bu uygulama ilk, ilk kez uygulama gösterdim. Bu da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Hoşça kalın.